Evet, herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Borsanın en çok kazandıran YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle borsa ralli yaparken uçacak hisseleri konuşacağız. dört tane hissemiz var. Bunları teker teker sizlerle grafikte hedef noktalarını vermeye çalışacağız. Tabii ki önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Siz de kendi yatırım stratejini oluşturun. Kendinize uyduğu takdirde hisseleri araştırın, bakın, öyle alın sevgili dostlar. Kesinlikle burada al, sat, tut tavsiyesi biz vermiyoruz. Burada sadece bir eğitim videosu çekiyoruz. Siz de burada e, grafiklere bakıp kendi e, riskinizi kendiniz oluşturun sevgili dostlar. Evet, e, tabii ki şöyle bakalım. E, önce Karel'e bakacağız. E, Karel Elektronik. Tabii ki Karel'i biz çok e, önceden de verdiğimiz e, bir hisse sevgili dostlar. Tabii ki bizim Telegram grubumuz var. E, Telegram grubumuz ücretlidir. E, onu da söyleyeyim. E, zaten videonun altında e, hemen açıklamalarda Instagram sayfam var. Instagram sayfamdan bana e, yazabilirsiniz sevgili dostlar. Ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamdan ben size geri dönüş yapıyorum. Ücretli bir grubumuzdur. E, grubumuzda zaten çok güzel yerlerde vermiştik. E, Karel'i ve Karel e, şu anda şuradaki önemli olan direnç zaten yirmi sekiz direncimiz vardı ve en son direnç de şuradaki çok çok önemliydi. otuz direnci. otuz direncimizi kırdık. Artık burada e, bugün çok güzel bir yükseliş yaptı. otuzu kırdıktan sonra otuz iki otuzlara doğru geldi. E, benim Karel'de hızlı bir şekilde e, yukarı doğru bir yükseliş bekliyorum. Yani potansiyel olarak şöyle baktığımız zaman Karel'de de bir otuz sekiz kırk bandına kadar gitme bir potansiyeli var. Şimdi tabi burada destek olarak her zaman şunu söylüyorum. otuz bandı çok önemli destek. otuzun altına sarkmadığı sürece Karel'de yukarı doğru yükselişler devam edecektir. Altta üstte de dediğim gibi artık bizim için çok önemli bir otuz beş dirençleri var. Yani burada otuz beş üstü dirençlerde de hızlı bir şekilde kırk bandına doğru gitme bir potansiyeli var. Yani buradan baktığınız zaman şöyle baktığımız zaman e, kısa vadeli diyelim arkadaşlar. Şöyle hemen çizelgemize şöyle e, yüzde hemen hemen yüzde yirmilik bir potansiyel görünüyor. Yani yüzde yirmilik bir potansiyelimiz var. E, bunu da siz kendiniz öngörün, kendi e, riskinizi alarak. E, diğer hissemiz e, tabii ki Indes bilgisayar. Şimdi Indes bilgisayara şöyle bakacağız. E, hemen grafikte bir inceleyelim.
E, İndes'e baktığımız zaman Indes bilgisayarı tabii çok takip ettiğimiz, çok verdiğimiz bir şirketti. Ve son kırılımdan sonra artık buradaki kırılım çok önemliydi. Bakın aşağı doğru e, bir türlü yirmi dört yirmi beş bantlarını geçemiyordu. Bakın burada geliyordu, yirmi beşten dönüyordu. Tekrar dibe gelip yirmi, on dokuzlara kadar tekrar yirmi beşi denemeye çalıştı. Tekrar dibe getirdiler on dokuzlara kadar. Şimdi artık yirmi altı bandının üstüne attık. Yani yirmi beş bandının üstündeyiz. E, ve Indes'te de bir potansiyel olarak e, şöyle bir baktığımız zaman bir e, eski çanak formasyonu var. Bakın burada gördüğü tarihi zirvesi ne zaman görmüş? Aralıkta görmüş. Hemen hemen e, yirmi iki bandı. Çanak boyu kadar da burada bir potansiyeli bulunduruyor arkadaşlar. Şöyle baktığımda çanak en dipten ölçelim. En dipten bir çanak flama formasyonu var. Baktığımız zaman hala daha bir e, potansiyel olarak kısa vade tabi. Şöyle e, otuz beş bantlarına doğru bir e, otuz otuz beş bantlarına doğru bir yükseliş e, görünüyor. Tabii ki burada kısa vadede e, sevgili dostlar, yani borsa rally yapar. Burada en azından e, şöyle baktığınız zaman e, yüzde on üçlük bir kar e, marjı görünüyor. Tabii ki aşağı destekler konusunda e, aşağıda yine yirmi dörtler önemli destek olacak. yirmi dört ve yirmi üç bantları çok önemli. Bunları takip edelim. Yani yirmi dört yirmi üç bantlarını takip edelim. E, önemli olacak. E, buraları e, takip ettiğimiz sürece bir e, sıkıntı e, yaşamayız sevgili dostlar. E, bu hissede de e, dediğim gibi önü açık. Tabii ki burada otuz bandı da çok önemli. Yani otuzu kırdıktan sonra da kırklara doğru bir gitme potansiyeli var. Son hissemizde e, Grain Türk'e bakalım hemen. Şimdi Grain Türk'e baktığımız zaman tabii bizim çok beğendiğimiz e, halka arz olduktan sonra tabii ki bizim takip ettiğimiz ve halka arzından sonra bakın burada e, otuz ikileri gördükten sonra bir anda on beşlere düşürdüler. on beşten yukarı götürdüler yirmi ikiye. Biz bu yirmi iki bantlarında hatta e, on dokuz bantlarında e, yakaladığımız bir hisseydi. Ve yukarı doğru kırk altıya kadar gitti. Şimdi buradan sonra ne olur? E, şöyle baktığımız zaman çok güzel bir desteğimiz var burada. E, baktığımız zaman e, otuz iki bandı çok önemli destekti. Onu açtık. üç kere denedi. E, üçünde de e, yukarı doğru bir tepki verdi. Artık altta bizim otuz altı desteğimiz var. E, yukarıda da potansiyel olarak bakın böyle baktığımız zaman e, bir yükseliş yüzde yirmilik bir potansiyeli görünüyor arkadaşlar. yüzde yirmi düşmüş bir hisseydi zaten. Hatta baktığın zaman yüzde yirmi değil, bakın şöyle tepeden e, zirveden şöyle hemen yukarı doğru yapalım. Şöyle baktığımız zaman yüzde otuzluk bir düşüş vardı. E, ve artık e, burada e, Şu anda da yüzde yirmi beşlik bir yükseliş potansiyeli var. Yani kırk yediye kadar gitme potansiyeli var. Önümüzde artık e, tek direnç kırk direnci var. kırk kırk bir bandı. E, buraları aşarsa Grain Türk'te elli altıya doğru bir gitme potansiyeli var. Dediğim gibi otuz yedi otuz altı bandı destek. E, buraları takip edeceğiz. otuz yedi otuz altı bandını takip edeceğiz. E, yukarıda kırk direncimiz var. E, kısa vadede kırk altı, uzun vadede elli altı altmış. Yani orta vade deyip çok uzun vade demeyeyim. elli altı altmış hedefleri var sevgili dostlar. Ee, siz de tabii kendiniz e, takip edin, e, araştırın, ona göre karar verin. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Hedefimiz elli bin. İnşallah elli bin aboneyi sizlerle beraber geçeriz. Herkese bol kazançlar diliyorum.